Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz fonksiyonlarda bileşke. Fonksiyonlarda bileşke konusunun çok üstünde durmayacağız. Özelliklerinden kısmen biraz bahsedip biraz daha spesifik e, konunun biraz özelliğine, yani özel bir kısmına değineceğim sadece. E, fonksiyonda mutlak değerli ifadeler verilecek. Onunla ilgili soru çözeceğiz sadece. Yani bugün fonksiyonlarda bileşkenin hepsini anlatmayacağım. Sadece üstünden ilk önce e, bileşke nedir? Sonra birkaç özelliğini vereceğim. Sonrasında direkt onunla ilgili soruları çözeceğiz. E, bugünkü konuyu isteyen kişi Şilan diye bir arkadaşınız. Şuraya yazdık. Başlayalım. Fonksiyonda bileşke. Şimdi fonksiyonda bileşkeyi tanımlamadan önce şöyle kısa bir hikayeyle başlayalım. Şimdi bir tane bir tane küçük bir çocuk. Küçük çocuklar nasıl sayıları sayar? Ve bir, iki, üç, dört diye başlar. Sonrası böyle değişik değişik devam eder değil mi? yedi, dört diye böyle düzensiz bir şekilde devam ettiriyorlar. Şimdi düşünün ki kaybolan bir tane çocuk var. Ee, evine çok yakın bir yerde kayboluyor. Orada da polis var. Polis de soruyor. Sen babanın telefon numarasını biliyor musun diye. Bilmiyorum diyor. Ama evin buralarda bir yerde, hangisi olduğunu bilmiyorum diyor. Peki kapı numaranı hatırlıyor musun diyor. Evet hatırlıyorum diyor. yetmiş iki diyor. Şimdi çocuk çok küçük olduğu için polis de emin olmak istiyor. Diyor ki birden dokuza kadar say. Çocuk da bir, dört, yedi, iki, beş, sekiz, üç, altı, dokuz diye sayıyor. Yani biri bir diye okuyor ama ikiyi dört diye okuyor. üçü yedi diye okuyor. dördü iki diye, beşi beş diye, altıyı sekiz diye, yediyi üç diye, sekizi altı diye, dokuzu da dokuz diye okuyor. Şimdi polis bunu fark ettiği zaman dikkat ediyor. yediyi ne zaman söylediğine. Üçüncü sayı olarak söylediği için yediyi üçü ifade ettiğini anlıyor. ikinin de dörtü ifade ettiğini anlıyor. yetmiş iki dediği şey kapı numarası aslında otuz dört imiş. Ve bu şekilde çocuğu doğru eve götürüyor. Şimdi eğer polis bunu anlamasaydı yetmiş iki numaralı bir eve gidip e, çocuğu yanlış bir yere teslim etmeye çalışacaktı. Şimdi buradaki sayıları buraya resmettiğimiz zaman Bu bir fonksiyon oluyor. Hatta şöyle yapalım. Şöyle küme şeklinde gösterelim. Bu baştaki normal sayılarımız. Çocuğun okuduğu, çocuğun okuduğundan polisin okuduğu da şurası oluyor. Şimdi baştaki sayılarımız bunlar kime resmediliyorsa bu kümede toplanıyor. Şimdi nasıl resmedildi? F fonksiyonuna göre. Yani ne oldu? X iken fx oldu. Şimdi eğer biz bu fx'in elemanlarını eğer fx'i G'ye göre resmedersek yani fx'in G'ye göre resmini almış oluruz. Peki x'in e, fx'e ve fx'in de gx'e göre resmini aldığımız zaman bu iki yolla oluyor. Peki biz bunu direkt ilk yoldan sonuncu yola götürürsek bunu nasıl yaparız? Bileşke ile yaparız. Yani direkt x yerine ne yazacağız? Fx'in G'deki resmini. Bunu şu şekilde yazıyoruz. G bileşke F X diye yazıyoruz. Şimdi geçiyorum burayı. Anlamamış olabiliriz. Bir de şu şekilde bakalım. Bu şekilde soru üzerinde incelemeye çalışalım. Şimdi ilk önce f olduğu için fx'i alıyorum. Bu neydi? G bileşke fx'i biz nasıl yazıyorduk? G'nin içinde fx var, değil mi? O zaman ilk önce fx'i bulalım. Fx x artı iki değil mi? Fx'i gördüğümüz yere o zaman fx'e karşılık gelen cebirsel ifadeyi yazacağız. X artı iki yani. O zaman bize neyi sormuş oluyor? G x artı ikiyi sormuş oluyor aslında. Peki bu neyi ifade ediyor? Biz normalde g x'in yerine x kare yazacakmışız. Bu sefer x yerine ne yazmışız? X artı iki. O zaman x gördüğümüz yere x artı iki yazacağız. G x artı iki eşittir x artı ikinin karesi. Bu neye eşit? X kare artı dört x artı dört. Cevabımız bu oldu. Şimdi bir de sayılar üzerinde bir deneyelim. Fx demiş ki x kare artı iki x artı bir, gx ise x'e eşittir. Hx x artı dörde eşit ise f bileşke g bileşke h dört kaçtır? Şimdi x yerine dört mü yazacağız? Nerede? H'ta. İlk önce h dediği için h ile başlıyoruz. X yerine dört yazmış. dört yazıyorum. Ne geldi? sekiz mi geldi burası? O zaman ne oldu?
F bileşke G sekiz mi oldu? Şimdi sekizi kimin yanına yazmış? G'nin yanına. O zaman G'nin yanında sekiz olacak. Yani G'nin yanında X'in yerine sekiz olacak. X'in yerine sekiz yazarsam sonucum sekiz geliyormuş. O zaman F sekizi mi arıyorum? O zaman F X'in yerine sekiz yazıyorum. X'in yerine sekiz yazdığım zaman ne oluyor? sekizin karesi artı iki çarpı sekiz artı bir mi? Burası altmış dört artı on altı artı bir. Kaç yapar? seksen bir yapar. Geçiyorum bir sonraki sayfaya. Şimdi bakıyorum. Özelliklerine bakıyorum. Şimdi burada demiş ki F bileşke parantez içinde G bileşke H eşittir diyor. F bileşke G parantez içinde bileşke H. Şimdi bakalım bunlar gerçekten de birbirine eşit mi? Şimdi H demiş değil mi? Şuraya X yazalım en iyisi içeriye. Şuraya da en dışa yazalım. Şimdi şuradaki e, X'e bakalım. H X değil mi başta? Sonra bu kimin içinde olacak? G'nin içinde mi olacak? Peki bu kısmın hepsi F'in içinde olmayacak mı? Diğerine bakıyorum. Şimdi ilk önce H X mi? Tamam. Bileşke. Şimdi parantez içinde şurayı yapalım. Burada G'nin içinde mi? G kimin içinde? F'in içinde. Doğru mu? Şimdi bunun da içine bu gelmeyecek mi? Şöyle F sonra G, G'nin de içinde H X olacak. Yani daha doğrusu şöyle diyelim. Bu birleşme özelliğidir. Birleşme özelliğinde bileşkede vardır. Birleşme özelliği vardır. Dolayısıyla bu birbirine eşittir. Diğerine geliyorum. Yer değiştirme özelliği var mıdır yok mudur onu soruyor. Şimdi F bileşke G, G bileşke F'ye eşit midir? F eşittir x kare diyorum. Fx eşittir x kare diyorum. Diğerine de Gx eşittir x artı bir diyorum. Şimdi bakalım birbirine eşit mi?
Gx nedir? X artı bir. Bunu gelip x'in yerine mi yazacağım? X artı birin karesi mi oldu? Diğerine bakıyorum. İlk önce f mi? F x kare gelecek. Sonra gelip bunu g'nin içinde yazacağım. Ee, x yerine ne yazacağım? X kare mi? O zaman ne olacak? X kare artı bir. Peki bu birbirine eşit mi? X kare artı iki x artı bir eşittir x kare artı bir diyorum. Birler gitti. X kareler gitti. iki x eşittir sıfır oldu. Dolayısıyla x buradan sıfır gelir. Ama x bir değişkendir. Yani bir sayı değildir. Dolayısıyla bu eşitlik sağlanmaz. Bundan dolayı yer değiştirme özelliği yoktur. Şayet özel durumlarda eşit olabilir. O özel durumu da şimdi inceleyelim. Özel durum dediğimiz identity function. Identity function birim fonksiyon. Şimdi şuradaki I İngilizceden geliyor. Identity function. Şimdi burada identity birim olduğu için birimin baş harfini, yani identity'nin baş harfi I, dolayısıyla I olduğu için I diye yazıyoruz birim fonksiyonu. Şimdi demiş ki birim fonksiyon bileşke f eşittir f bileşke birim fonksiyon. Şimdi birim fonksiyon nedir? Kendisidir değil mi? Ne koyarsan aynı şekilde çıkacak. E, f fonksiyon da herhangi bir f fonksiyon olsun. Mesela x kare olsun. Örnek veriyorum. Ki bu örnek de ispatlanmaz ama biz yine de örnek vermiş olalım. Şimdi identity function, e, şimdi ilk önce fx'i mi alacağım? Ne gelecek? X kare. Bunu gelip identity'nin içine mi yazacağım? X kare, x yerine x kare yazarsam burası da x kare gelir. X kare eşittir diyorum. Bir de diğer taraftan yapıyoruz. Şimdi x, ilk önce identity function yapacağız. Ee, x yerine ne geldi? X geldi. Şimdi f'in içinde x mi oldu? F'in içinde x neye eşitti? X kare. X kare eşittir x kare olduğu için sonsuz çözümü vardır ve dolayısıyla kabul edilebilir bir özelliktir. Geçiyorum bir sonraki sayfaya. Geldim asıl e, değinmek istediğimiz yere, mutlak değer ifadelerle yazılmış fonksiyonların bileşke fonksiyonu. İnşallah Şilan bunu demek istemişsindir. Yani ben bunu anladım. Bundan dolayı bu videoyu çekiyorum. Şimdi fx eşittir x artı ikinin mutlak değeri demiş. Gx eşittir x artı dördün mutlak değeri ise g bileşke f dört soru işareti demiş. Şimdi dördü mü yazacakmışız? X yerine dört yazarsam şurası dört olur. dört artı iki altı olur. Şimdi bu sefer G altıyı mı arıyorum? G altı kaçtır? X yerine altı yazacağım. altı yazarsam altı dört daha mutlak değer burada önemsiz. Dolayısıyla on gelir. Geçiyorum bir sonraki sayfaya. Başta basit yaptım. En son soruda biraz kıllık yaptım ama çok ağır sormadım. Hepsi gayet basit, konu anlaşılabilirliği amaçlı yazılmış sorular. Fx eşittir x eksi dört demiş. Bir de gx eşittir x eksi altı ise e, f bileşke g x kaçtır diyor. Şimdi ilk önce g'nin yerine mi x yazacağız? Gx nedir? X eksi altının mutlak değeri değil mi? Dolayısıyla bundan sonra ne yapacağız? X yerine bu, bu mutlak değerli ifadeyi yazacağız. Yazalım. X yerine bunu yazdık. Sonra eksi dört var. Bu mu eşittir? Neye eşit? F bileşke G X. Şu şekilde bırakıyoruz. Geçiyorum bir sonraki sayfaya. Geldim bir sonraki soruya. Fx eşittir mutlak değer içinde x eksi iki diyor. Gx ise x kare ise diyor. F bileşke G bileşke G'nin tersi dört eşittir soru işareti diyor. Şimdi yapalım bakalım. Biz şimdi burada aslında soruyu direkt yapmaya çalışırsak uzun sürebilir. Ama biz özellik biliyoruz. Şurada birbirinin tersi olduğu için direkt şurası identity oluyor. Değil mi? Yani birim fonksiyon oluyor. Yani bu soru aslında ne olmuş oluyor? F bileşke identity dört olmuş oluyor. Bir kere identity'de yani birim fonksiyonunda dört yazdığımız zaman yine dört gelecek. Bize neyi sormuş olacak? F dördü. dörtten iki çıktı. Kaç olur? iki olur. Diğerine geldim. Diğerinde ne diyor? Fx eşittir x kare artı dört x eksi mutlak değer içinde x artı yedi. Gx eşittir x artı iki, hx eşittir x eksi x eksi iki mutlak değer içerisinde ise f bileşke g bileşke h dört kaçtır diyor. Şimdi h ilk önce dörtte mi yazacağız? Şuraya dört. Şunu şöyle yapalım ya, değiştirelim. Eksi ikiyi sorsun. Eksi iki yazalım şuraya. Eksi iki yazdığımız zaman ne gelecek burası?
Eksi dört değil mi mutlak değer içerisinde? Bu da neye eşit? dörde eşit. Şimdi o zaman G'nin yerine mi? F bileşke G dördü mü sormuş oldu? E yazalım. X yerine dört yazarsak dört artı iki kaç gelir? altı gelir. Değil mi? altı geldi. O zaman bize neyi sordu? F altıyı. Değil mi? Bu da neye eşit? altının karesi artı dört çarpı altı eksi altı artı yedi. Bu neye eşit? otuz altı artı yirmi dört eksi şurası on üç mü geliyor? on üç. Mutlak değer dışına da on üç diye çıkar. Önünde eksi var. Eksi on üç oldu. Şimdi şurası kaç yaptı? altmış eksi on üç yaparsak kaç yapar? kırk yedi. Geçiyorum bir sonraki sayfaya. Şimdi geçtim bir sonraki soruya. Diyor ki fx eşittir x kare, gx ise fx'in kök, kök içine alınmış hali. Hx de x'e eşit. Burada tanım kümelerini vermiş. Bize üç tane öncül vermiş. Yukarıdaki bilgilere göre hangi öncüller daima doğrudur diye soruyor. Bakalım. Şimdi f bileşke g bileşke h x eşit midir? F bileşke h bileşke g x değil mi? Şimdi zaten f hareket etmediği için f'i görmezden gelelim. Yani g bileşke h x eşit midir? H bileşke g x'e. Şimdi eğer g ya da h'tan herhangi bir tanesi identity yani birim fonksiyonsa bu doğru olur. Bakıyorum. Birim fonksiyon değil mi h? Dolayısıyla bu kesinlikle doğrudur. Diğerine bakıyorum. Diyor ki f bileşke g mutlak değer içerisinde x eşit midir? F bileşke g x'in mutlak değerine diye sormuş. Şimdi bakalım. X yerine mutlak değer x yazacakmışız. G yerine. İlk önce G'nin yerine yazalım. Şimdi x'i gördüğümüz yere ne yazacağız? İlk önce gx'i düzeltelim bence. Gx neye eşittir? Mutlak değer değil de köklü ifade olarak fx demiş. Fx neye eşittir?
Fx x kare eşit olduğu için buradan ne gelir? Mutlak değerin tanımı olarak mutlak değer içerisinde x gelir değil mi? Şimdi biz ne yazacaktık? Gx'i düzgün bir şekilde yazalım ilk önce. Mutlak değer içerisinde x'e eşitmiş. Şimdi biz x yerine mutlak değer x yazacağız. X yerine mutlak değer x yazarsak g mutlak değer x eşittir. Mutlak değer içerisinde bir daha mutlak değer içerisinde x oldu. Şimdi bunu alıyoruz. Nereye yazıyoruz? F yerine değil mi? Çünkü sonrasında f vardı. Yazalım. İki tane mutlak değer içerisinde x. Sonra bunun karesini mi alıyoruz? Bu eşit midir diyoruz. Diğerini yapalım. Gx'i bulacağız. Sonra f yerine yazacağız. Şimdi gx mutlak değer x'ti. Değil mi? Sonrasında ne olacak? E, mutlak değer içerisinde yazdık. Sonrasında karesini alacağız. Bu birbirine eşit mi diye soruyor. Mutlak değer içerisinde x'in karesi. Şimdi iki tane mutlak değer yazmaya gerek yok. Zaten e, şu mutlak değerin içi şurası. Farklı bir kalemle çizeyim. Şöyle. Şimdi şurası, şu kısım zaten zaten pozitif olduğu için şuna gerek yok. Yani mutlak değer içerisinde x'in karesi eşittir. Mutlak değer içerisinde x'in karesi. Bu da eşit geldi. Diğerine bakalım. Diğerine bakalım ne diyor. Diğerinde diyor ki fx artı mutlak değer içerisinde gx eşittir. Mutlak değer içerisinde fx artı gx. Bakalım bu soruya. Şimdi fx'i yazarsak x kare artı gx neydi? Mutlak değer içerisinde x. Bir daha mutlak değer içerisine almaya gerek yok. Direkt şöyle yazalım. Mutlak değer içerisinde x eşittir. Diğerine bakıyorum. X kareyi mutlak değer içerisine almış. E zaten x kare pozitif gelir her türlü. Onun için mutlak değer içerisine almaya gerek yok. X kare diye yazıyorum. Diğeri de neydi? Mutlak değer x'ti zaten. Onu da yazıyorum. Bu da birbirine eşit geliyor. Dolayısıyla bu da daima eşittir. O zaman hangi öncüllerimiz daima doğru oluyor? bir, iki, Ve üç. Şimdi ben burada mutlak değerli ifadelerin e, fonksiyonda bileşkelerini incelemeye çalıştım. Eğer değinmek istediğiniz yer burası ise umarım anlamışsınızdır. Eğer başka bir yeri kastettiyseniz ve ben başka bir şey işlediysem o zaman mesaj atabilirsiniz. Ben ona göre bir düzeltme yaparım. Herkese başarılar, iyi günler.